Çok güzel kokuyorsun iltifatını aldığım parfümlerim. İlk parfümümüz This Is Her. Bu koku benim imza kokum. O kadar güzel bir parfüm ki şişelerce bitirdim. Her aldığımda 100 milimlik olanını alıyorum. En yayılımlı ve en kalıcısı Mad parfüm kesinlikle. Prenses gibi kokuyor. Pamukların içindeymişsiniz gibi hissettiriyor. Bebeklerin boynu, hani bebeklerin ensesi, öyle bir koku vardır ya, kesinlikle bu koku o koku. Ve Z101 eğer sizin favorinizse bana parfüm listenizi atın. Gözüm kapalı güvenirim. İkinci parfümüm Dior Hypnotic Poison. Öncelikle ben Akrep Burcu'yum. Bu parfümü de Akrep Burcu parfümü olduğu için almıştım. Sonrasında o kadar çok sevdim ki akşamları dışarı çıkarken veya özel bir yere çıkarken tek sıktığım parfüm bu. Çok çekici, çok seksi, çok karanlık ve çok gizemli bir koku bence. Ve aynı zamanda çok güçlü hissettiriyor. Bence kesinlikle bir Akrep Burcu parfümü. Üçüncü parfümüm Libre. Mad'deki kodu Y102. Diğer ikisi birazcık günlük kullanıma ağır kaçan parfümler. Ama Libre bana her zaman çok hafif, çok klas ve çok düzgün bir parfüm olarak geliyor. Kesinlikle çok fix bir parfüm. Her gün kullanabilirsiniz. Duruşu olan bir parfüm. Kesinlikle en başarılı Mad yapıyor ve çok kalıcı. Göstermiş olduğum bu 3 parfüm Mad'in en kalıcı parfümlerinden 3'ü. Benim koku zevkime güvenin ve bir kere gidin koklayın. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.